Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yarınki ders planına göre çantamı sizlerle beraber hazırlayacağız. Kitaplarım burada. Çantam da şurada. Kitaplarım gözüküyor mu bilmiyorum. Yaklaş. Böyle yaklaş. Evet. Çantam bu. Size adı ne der? Şey unuttum ya. <laughs> Neyse. İlk dersimiz hayat bilgisiymiş arkadaşlar. Bu arada ben üçüncü sınıf oldum. Yani erken kalkacağım. Hayat bilgisi, hayat bilgisi kitabım ve defterimi koyuyorum. Ve bir dahaki ders neymiş? Matematik. Evet, matematik kitabı. Defter mi? Kitap sanırım. Benim devrelerim yandı. Kitabını ve defterini koydum. Yandım, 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 yandım. Sonra da Türkçeydi. Türk. Çantam düşüp düşüp duruyor. İnşallah okulda da düşmez. Nerede? Kitabı nerede? Ha, burada. Bu, bu da bu. Bu da yeşil kitap. Defter yani. Bu da arkadaşlar fasikül. İkinci fasikül. Ve müzik. Müzik. Müziğimi de koyayım. Ve ilk yeri hazır. Şimdi burayı kapatalım. Zaten kapatması biraz zor. Şimdi sıra geldi buraya. Evet, açtım. Bu benim böyle sayfalık bir dosya. Şimdi şöyle yapayım. Bu dosya. Kitap dosya. Çantam yeri biraz seviyormuş arkadaşlar. Onu öğrendik. Evet abi. Ben niye durup durup gösteriyorum ki? Resim, resim. Blok. Ve not defterimi koyayım. Ay kafayı yiyeceğim, kafayı. Arkadaşlar ben kaç günden beri okula gitmiyordum. Çünkü annem pozitif oldu. Yani korona oldu. O yüzden babam aslında ben bugün de yarın da gitmeyecektim. Ee, öbür gün gidecektim ama babam sonunda beni risksiz yaptı. Riskliydim ben. Bu da bu ne? Bu şey şiir kitabı. Bu da şey kitabıydı ya, neydi? Ee, Türkçe sözlüğün kitabı arkadaşlar.
Hiçbir şey tutamıyorum ya. Evet. Türkçe sözlük. Ve arkadaşlar, niye iki tane kalemlik götürüyorum diye düşünürseniz, biri kurşun kalemlerim var. Diğerinde de boya kalemlerim var. Hani o yüzden iki tane kalem kalemlik götürüyorum. Şöyle koyayım. Evet. Evet arkadaşlar, çantamı hazırladık. Çantam sizinle beraber hazır oldu. Ve görüşürüz. Her görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.